Mesela bak şu şekerlere bak şimdi ben bunları kıtır kıtır yiyeyim mi ne yapayım bilmiyorum. Göstersene mi?
Çok güzel maşallah maşallah.
Şimdi şu tatlılığa bak yani bir şey anlatmak istiyor bu. Bak hepsi birbirine aynı. Ya kardeşim büyüdün. Bayağı coşkuyla büyüyor. Süratle büyüyor. Bu boyuta geldiğinde zınk diye duruyor. Ya sana kim diyor dur diye? Ya bütün şu kenar hücreler ve diğer arkadan gelen hücrelerin hepsi durma kararı alıyor büyüdükten sonra. Nereden biliyorsun ya? Gözün yok, kulağın yok, elin yok, ayağın yok. Nereden biliyorsun o hacme ulaştığını? Mesela bak erkeklik olan onların sarı sarı bir de başlarında güzel şapkaları var. Görüyor musun tatlılığı? Evet. Mesela bak öbürleri daha tomurcuk açmamış, görüyor musun? Tepede.
Evet.
Şimdi onlar emir bekliyor. Allah diyor ki bak bunların hepsinden benim haberim var diyor. Bak tomurcuk. Bitkinin bütün tomurcuğu benim kontrolümdedir diyor. Hepsi ama. Bütün bitkilerin hepsinin tomurcuğunun kontrolü bendedir diyor Allah. Mesela bu açacak, bu Allah'ın emriyle açacak, devam edecek. Bu boyuta geldiğinde birden duruyor. Bak minik minik küçük küçük sopalar var böyle şeker şeker. Ve içleri de onların boru şeklinde vitamin taşıyor ve çiçek tozu var. Onda da bu ağacın bütün özellikleri yani milyonlarca özellik kodlu. Bakın o sarı tozun içerisinde bu ağacın milyonlarca özelliği, olacak meyvanın tadı, şeker kıvamı, şekeri nasıl imal edilmesi, sentetik şekeri imal edilemiyor. Fabrikalarda imal edilemiyor. Ama bu imal ediyor şekeri. Protein, sentetik imal edilemiyor. Bu ediyor. Ve mesela kirazın içinde birçok protein cinsi oluyor. Bir tane değil. Çok fazla amino asit cinsi oluyor. Bütün vitaminler yapıyor. Mesela sentetik birçoğu elde edilemiyor. Bu yapıyor A vitamini, B vitamini, C vitamini. Ya niye zararlı bir şey yapmıyorsun? Niye zehir yapmıyorsun da hep insana faydalı şeyleri yapıyorsun? İnsanların bütün ihtiyacı olan, vücudun ihtiyacı olan her şeyi tek tek yapıyor. Yani demiri mesela ta dipten, ağacın dibinden alıyor, çamur suyun içinden alıp çıkarıyor. Ta bu çiçeğin olduğu yere kadar getiriyor. Ondan sonra işte o meyve yavaş yavaş gelişmeye başlıyor. Habire ona demiri vermeye başlıyor. İnsan vücudunun ihtiyacı olan metal bildiğin demir.
Ama fazla da vermiyor. Eksik de vermiyor. Tam belirlenen onun bir miktarı var, o kadar veriyor demiri. Bakır, vücudun ihtiyacı o da. Mesela çinko. Çinko da var. Hepsi var. Ama zararlı bir şey koymuyor. Evet. Ya kiraz mesela, kiraz alelade bir de çekirdeğin içine ondan sonra olacak nesiller de olmak şartıyla yeni bir ağacın bütün teşkilat içinde duruyor çekirdeğin. Adam yiyor, atıyor toprağa. Oradan yine 30 metrelik, 25 metrelik ağaç oluyor. Ya 10 metrelik ağaç oluyor. Yine aynı meyveler veriyor. Tonlarca hesabıyla böyle. Bir tane, iki tane, üç tane değil.